Bunlar midye şeyi.
Değerli arkadaşlar, benim çok sevgili yol arkadaşlarım, hepiniz Nilüfer Durak Astropikal Bahçem Belçika isimli kanalıma hoş geldiniz. Elimde görüyorsunuz bu variegata türü iki tane su bitkisi var. Arkadaşlar bunları ben alalı bayağı da bir oldu. Henüz fırsat bulup da dikimini yapamadım. Fakat sizlerle birlikte bunun dikimini de yapacağım. Şu yapraklarının güzelliğine bakar mısınız? Şöyle yakından da göstereyim size. Bakın böyle muhteşem güzel bir bitki. Ben bunu alalı dediğim gibi bir ayı geçti. Bakın ismi de bu, fiyatı da bu. Bundan ben bulmuşken arkadaşlar iki saksı aldım. Zaten iki saksı kalmıştı. Kalanı zaten hemen satılmış. Burada nilüferler ve su bitkileri çok çabuk tükenebilen türlerden. Bu arada bakın nilüferlerimi de size göstermek istiyorum. Nilüferlerimin gelişimini merak eden sevgili dostlar var. Dolayısıyla bu videoma girişi de bu nilüfer havuzumla birlikte yapmak istedim değerli arkadaşlar. Bakın yapraklarını görüyorsunuz. Yaprakları ne kadar güzel yani. Ve su marulları da burada yavrulamaya devam ediyor değerli arkadaşlar. İnşallah nilüferlerin bu sene hani anaç bir formu alır. Çiçeklerini açarlar da sizinle birlikte ben de bu güzel çiçeklerini görürüm. Çünkü ilk defa açacaklar inşallah. Tabii tomurcuk yapsınlar. Tabii devamında biz de bu keyfi sizlerle birlikte yaşayalım. Bu su bitkilerimi de arkadaşlar size göstermek istedim. Bunların da size ekimini yapacağım. Fakat ekimini yapmadan önce de böyle bir önden de göstermek istedim. Bunları da şöyle hemen teknemin yanına koyayım. Çünkü ben ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Burada su dolduruyorum ve bu tekneye bu suyun içinde düzgün bir şekilde duruyor. Yoksa kurur gider değerli arkadaşlar. Şimdi geçen gün sizinle birlikte ne yapmıştım? Hemen onları da elime alıvereyim. Bakın değerli arkadaşlar. Ne yaptık? Pulvinataları budadık. Ve dedim ki ben size pulvinatalar orta derinlikteki bir saksıda mı yoksa sığ saksıda mı gelişimleri daha güzel olur? Bunun deneyini yapıyoruz şu anda sizlerle birlikte. Çok da ilgi çeken bir konu oldu bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anki durumları böyle. O videonun devamında da zaten ben o pulvinata yaprakları ile ilgili ne yapacağıma dair devamı olan bir video çekecektim. Bu videomuzun konusu da o. Bu pulvinatalarımı hemen yerine yerleştireyim. Ve değerli arkadaşlar bakın şunu söyleyeceğim size. Ben bahçede hiçbir yaprağı ziyan etmiyorum. Ve ziyan etmediğim için de ne oluyor? Çok bebeğim oluyor. Hatta biliyorsunuz benim şu yan tarafta yaprakları konumlandırdığım bir bölgem var. Bir de ormanda bir mini sukulent bahçem var. Ormanı da biliyorsunuz haftada bir kontrole gidiyorum. Ve bahçemdeki yaprakları da arkadaşlar görmek isterseniz eğer durumunu bakın onu da hemen kameramın açısını değiştirerek size göstermeye çalışayım. Bakın gördüğünüz gibi şu kısımda hepsi, bakın hepsi de nerede? Şu kısımdalar.
Yani hepsi orada şu anda köklenmelerini ve yapraklanmalarını bekliyorlar. Bu pulvinata yapraklarını nasıl yatırırsak bu pulvinatalardan yeni yeni bebekler üretiriz. Bu videoyu çekmek istiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi hep birlikte ekim kısmımıza geçelim. Ve sizlere de eğer pulvinata ile ilgili böyle çoğaltma tecrübeniz oldu, herhangi bir olumsuz bir sonuç elde ettiyseniz o soruları da bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben pulvinatalarla ilgili uzun süredir yani bir tecrübeye sahibim. Yani bakmayın hani kanalım yeni ama ben her seferinde söylüyorum size, benim yapmış olduğum bu deneyler, ben 20 yaşımdan beri bunları yapıyorum arkadaşlar. Bir de diğer pulvinata saksımı da göstereyim size. Bakın arkadaşlar, videomu çekerken bu bebekler tam belli değildi. Şimdi bakın bebekleri yandan da, pardon, yakın çekimde de göstereyim size. Benim bu güzel bebişlerimi görüyor musunuz? Bakın hepsi harikalar değil mi? Bakın ben bunları var ya, yani gerçekten böyle hani diyorlar ya sevgiyle büyütün diye, işte sevgiyle büyütmek bu olsa gerek. Başka da bir şey söylemek istemiyorum ben. Şimdi bu pulvinata saksımı da şöyle yerine yerleştirdikten sonra değerli arkadaşlar, bir tane daha pulvinata yaprağı buldum ama bunun üstüne basmışım arkadaşlar. Görmemişim çimenlerin arasında. Onu da şöyle kenara koyayım. Şimdi sizinle birlikte pulvinata yapraklarının dikimine geçelim. Budadığım pulvinata yapraklarımı ayrı bir kovama koymuştum. Şimdi burada hem yaprakları ayırarak hangi yaprakları yatırmalıyız, dikmeliyiz ya da hangilerini yatırmak, yani daha doğrusu yatırsak bile sonuç alamayız. Hem onları göstererek yine çift kamera çalışarak değerli arkadaşlar yakından göstereceğim size. Şimdi bakın değerli arkadaşlar, bu yaprağı yatırabiliriz. Çünkü bu yaprak zaten sağlıklı bir yaprak. Hem formu bakın hem sert hem de şu köklenecek olan uç orası da sapasağlam, yani düzgün bir şekilde ben onu ana gövdeden ayırmışım. Değerli arkadaşlar bakın bunu yaparken şöyle şuradan da göstereyim size. Bu yaprakları böyle toprağın içine batıracağız arkadaşlar bakın. Yani bu pulvinata yapraklarını direkt toprağın üstüne bırakmayacağız. Yani nasıl yapacağız bakın gördüğünüz gibi tamamen sağlam yaprakları şu şekilde batırıyorum. Zaten yakın çekimde görüyorsunuz. Bakın bu şekilde eğer yatırırsak bu yapraklar değerli arkadaşlar bizim bu Afrika menekşelerini çoğaltma yöntemimiz var ya, aynı o şekilde. Çünkü biliyorsunuz Afrika menekşeleri 1980'lerin ortası ve 2000'li yıllara böyle damgasını vuran bir çiçek olmuştu. Hepimizin annelerinin evinde vardı. Hatta bakın size onunla ilgili bir anımı da anlatayım ben.
Biliyorsunuz ben ara ara çocukluk anılarımı hep size anlatıyorum. Afrika menekşesi deyince şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Yoksa hani diyorum ya size ben kameraya hani işte ne söyleyeceğimi oturup da videolarımı çekmiyorum arkadaşlar. O anda neyse aklıma gelen neyse o. Bakın arkadaşlar bu da çok sağlıklı bir yaprak. Bu tür yaprakları dediğim gibi toprağa ekeceğiz ya da dikeceğiz. Öyle söyleyeyim. Bakın dikmeyeceklerimi de göstereceğim size. Mesela buna bakıyorum hafiften böyle yarısı sönüşmüş. Bakın yarısı sönüşmüş. Yarısı sağlam ama şu uç kısmı yine sağlam. Buna da bir şans vereceğim değerli arkadaşlar. Her şeyin bir şansı, daha doğrusu her şeye bir şans vermek lazım bu hayatta, değil mi? Arkadaşlar bunu yatırmayacağım. Sebebine gelince bu uç kısmı kaybolmuş. Bakın yarıdan kopmuş. Bunu ayıracağım değerli arkadaşlar. Bu köklenmez çünkü. Bakın bu da köklenir. Uç kısmı sağlam, yani tam budanmış. Bunu da, bu da sağlam. Bunu da bu arada yakın çekimde de görüyorsunuz. Bakın nasıl diktiğimi. Bu şekilde bunları hep tutturacağız değerli arkadaşlar. Afrika menekşesi anımı anlatıyordum. Biliyorsunuz 1980'lerde 90'larda kanepeler çok modaydı. Hepimizin evinde kanepeler vardı. Aa, burada işte tamam. Toprak şey biraz böyle tabaka halinde gibi geldi de onu elimle şey yaptım, parçaladım bu arada. Biliyorsunuz kanepeler vardı ve misafir geldiğinde de o kanepeler açılır. Misafir için hazırlanırdı. Bir de o kanepelerin üst kısımları olurdu değerli arkadaşlar. Ne olurdu? Oralara Afrika menekşeleri dizilirdi. Böyle saksı saksı. Yani hatta öyle bir Afrika menekşesi furyası vardı ki şimdi hatırlayanlar olacaktır. Benden yaşça büyük ya da benimle yaşıt olan değerli arkadaşlar. Mesela kimde hangi renk yoksa ondan bir yaprak alınır. Ya bir bardak suya konur ya da toprağa aynı bu şekilde dikilirdi arkadaşlar. Yani bizim yani ben hep diyorum ya size, benim çiçeklerle ve toprakla tanışmam hep çocukluğuma dairdir. Bakın arkadaşlar bunu da yatıracağım. Bakın burasını hafiften bir böcek yemiş, hiç problem değil. O da onun kısmetiymiş ama uç kısmı sağlam. Dolayısıyla bunu da dikeceğim. Yani bizim çocukluğumuzda annelerimizin hepsinin arkadaşlar ya bir sardunyası vardı ya da meşhur Afrika menekşeleri vardı. O dediğim gibi o bir yapraktan çoğaltılır. Hatta arkadaşlar şimdi ben söyleyeyim, bu yaprağı şuraya koyayım. Daha iyi olacak çünkü orada sıkışmasın. Hatta şunu da söyleyeceğim, laf lafı açıyor. Yani bir yandan da bunları da düzgün bir şekilde dikmeye çalışıyorum.
Mesela misafir gelirdi bize arkadaşlar. Annem hep tembihlerdi. Ablamı derdi ki bana bak Gülfidan derdi. Annemin ismi, ablamın ismi Gülfidan. Bana bak Gülfidan derdi. Çiçeklere göz kulak ol derdi. Eğer ki derdi hani böyle çalmaya kalkan olursa hemen derdi bana gel mutfağa söyle. Çünkü bizim <laughs> annemin öyle acı tecrübeleri vardı arkadaşlar. Yani nasıl bir acı tecrübe derseniz bir kere bize oturmaya gelmişlerdi yine böyle. Şimdi onlar arkadaşlar benim annemin Afrika menekşelerini, biz çocuğuz ya oynuyoruz anlamıyoruz, başka bir odada misafir gelen çocuklarla. Annem mutfakta çay ve servis tabağı hazırlarken annemin tüm menekşelerinden böyle gitmeye yakın, daha doğrusu öyle söyleyeyim, annem fark etmiş. Baştan fark etmemiş o hizmetin verdiği bir telaşla. Arkadaşlar annemin menekşelerini var ya öyle bir yolmuşlardı ki annem böyle var ya üzüntüden hasta olmuştu, hasta. Annem şuna kızıyordu. Ya diyordu bana söylesinler, ben bildiğim gibi onlara yaprak vereyim. Hani böyle olunca arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Böyle hem bilmeden kopartıyorlardı hem de arkadaşlar bakın bunu yatırmayacağım çünkü bu kısmı iyice sönüşmüş ve bozuk. Çünkü annem nereden hangi yaprağı kopartacağını çok iyi bilen bir kadındı. Ve böyle olduğu zaman da yani annemin böyle başına ağrılar giriyordu. Çiçeklerini o şekilde yapraklarını hani yolduklarını diyeyim ben size, o negatif kelimeyi kullanmak istemiyorum. Sonra da zaten ne oluyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Bir daha o kişiler oturmaya geldiğinde annem böyle gönül kırgınlığı ile şey yapardı. Yani oluyor, benim de olur mesela, sizin de olur. Çünkü iste yani, niye çalıyorsun ki? Sonra arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Annemin o menekşeleri böyle affedersiniz budanmış, böyle ağaca döndü. Ve annem sonra ne yaptı? Tekrardan onlardan fideledi ve yenilerini tekrar üretti arkadaşlar. Ve annemin hep böyle <laughs> o acı tecrübesinden kalan bir şey oldu. Ne zaman böyle işte misafir gelse, kim olursa olsun hepimizin görevi vardı mesela. Şimdi annemle olan anıları anlatıyorum size. Çünkü bakın bunu da yatırmayacağım. Bunun da bu kök salacak yeri kopmuş. Mesela neydi? Benim annem çok titiz bir insandı. Şarta şurta çok da önem verirdi. Hani annem <laughs> hala hayatta, Allah uzun ömürler versin. Annem de babam da hayattalar. Türkiye'de Adapazarı merkezde oturuyorlar bu arada. Ben size diyorum ya hep, ben işte annem babam orada oturuyor. Neyse şimdi arkadaşlar bakın Annem çok titiz ve şart şurt olan bir kadındı dediğim gibi. Bir de bizim çok samimi görüştüğümüz komşularımız vardı mesela. Satı abla vardı, Asiye abla vardı. Ondan sonra zaten Satı ablanın oğlu da bizim fabrikada kalitede bölümünde daha sonra çalışmaya başladı. Yani bağımız hiç kesilmedi. Ben mesela 5 yaşımda tanımıştım o komşularımızı. Biz hala da görüşürüz. Çocuklarıyla da yine aynı iş yerinde yine yolumuz denk düştü diyeyim, öyle söyleyeyim size. Ondan sonra arkadaşlar bakın <laughs> annem çok titizdi diyorum, ikide bir böyle araya da laflar giriyor. Ben de sağ olsun, ben de konuşmayı az seviyorum ya. <laughs> Mesela ablam benden 3 yaş büyüktür. <laughs> Ablamın görevi şuydu. <laughs> Şimdi annem derdi ki ben derdi mutfağa tabak hazırlamaya gidiyorum. Tuvalete giren birisi olduğunda göz ucuyla şöyle bir kontrol edin. Acaba tuvaletin terliklerini tuvaletin içinde mi bırakıyor? Yoksa tuvaletten çıkıp hani ara lavabo boşluğu olur ya, acaba oraya mı koyuyor? Annem buna çok titizlenirdi. Hatta arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Eskiden biliyorsunuz Türkiye'deki Alaturka tuvaletler vardı. Oranın terlikleri de ayrı olurdu. Hani size bunları anlatıyorum ama hani lafın yeri geliyor, konular açılıyor ve videolar da boş geçmesin. Benim çünkü çocukluğuma dair çok anılarım var ve onları da sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Sonra onu da nereden oldu biliyor musunuz? Yine böyle bize yine bir misafirler geldi. Eskiden biliyorsunuz çok gelim gidim olurdu. Şimdi Covid'den tabii insanlar şey yapmış olabilirler. İşte annem bir gün böyle misafir geldiğinde bunu fark etmiş. Ondan sonra da ablamın görevi hep oydu. Benim görevim de çiçeklere geçti. <laughs> Terfi ettim yani arkadaşlar, ben çiçeği <laughs> ablama <laughs> yani o şart şurt olayı görevi verilince bana da çiçek görevi düştü. Yani biz annem sağ olsun böyle bir kadındı. Yani annem hala da öyledir. Çok dikkat eder. Tabii şimdi evlerin banyoları, tuvaletleri değişti. Ona gerek kalmıyor tabii de. Yani biliyorsunuz biz hani kendi dinimiz, örf ve adetimiz gereği de böyle şeylere dikkat eden bir milletiz. Dikkat etmek de lazım. Ondan sonra arkadaşlar yani bir de annem bize her gün, inanmayacaksınız belki ama hiç abartmıyorum. Her gün annem bize yaz tatilinde, yani okullar kapandıktan sonra hemen ya biz mahallenin camisine, hocaya giderdik <laughs> ya da mesela şöyle olurdu, daha doğrusu ya da demeyeyim de yanlış bir tabir oldu. Mesela okullar kapandı ya, annem başlardı her gün biz evi siler süpürürdük. Biz okuldayken de annem yapardı arkadaşlar, yani okula giderken.
Annem biz okula giderken bize hiç iş yaptırmazdı. Derslerinize çalışın derdi. Ama yaz tatili olduğunda arkadaşlar biz Kur'an kursuna giderdik. Mahallelere, mahalledeki camilerin daha doğrusu Kur'an kursuna giderdik. Ben birçok şeyi de arkadaşlar orada öğrendim. Bakın bazen böyle kanalımda size bazı bilgiler paylaşıyorum ya. Mesela geçen gün teyemmümden bahsettim ya da dualardan bahsediyorum mesela. Ben birçok yani birçok demeyeyim de yani tabii ki estağfurullah benden çok daha iyi şeyler var, takipçiler var. Ben naçizane sizler gibi birçok duayı bu Kur'an kurslarında öğrendim. Ve biz arkadaşlar şart yani bizim o Kur'an ve işte dini bilgileri öğrenmemiz. Biz giderdik öyle mahalledeki kurslara. Bir de her gün dediğim gibi evi annem süpürürdü, ablam siler, ben de sildikten sonra o tozu yani nemli kısmı alırdım. Bir de bizim üçüncü kız kardeşimiz Aylin var. Aylin'e gelince o hiçbir iş yapmazdı. <laughs> Yani hiçbir iş yapmazdı derken o sevmezdi yani. <laughs> Çünkü bir de evin küçük kızı olunca ona da gerçi iş düşmüyordu ama şimdi de mesela çok yoğun çalışıyor. Ve tabii o da hani yoğun çalışmasına rağmen yine evin işini kendi yapıyor. Çünkü hepimiz akıllandık, büyüdük, belli bir yaşa geldik değerli arkadaşlar. Evet, bakınız bu bebişleri de böyle, bebişlerden kastım yapraklar tabii, toprakla buluşturmuş olduk değerli arkadaşlar. Şimdi bu pulvinataları ben nereye koyacağım? Yine benim bu şu sıraya koyacağım arkadaşlar. Ve şu anda sulamayacağım. İnşallah bu bebekler de benim diğer bebeğim gibi yapraklanır. Bakalım hani kaç taneden elde edeceğiz. Tabii bu nasip kısmet işi. Ben bu şekilde dikmiştim. O yapraklarını verdi. Allah inşallah bereketini versin ki ben de bunları sevgiyle sizlerle paylaşabileyim. Bu arada değerli arkadaşlar size bir bilgi daha vereceğim. Bu arada yine sardunyalarımın arasındayım, görüyorsunuz. Bu videonun akabinde ben Almanya'ya bir mutluluk paketi hazırlayacağım. Çok değerli bir takipçim benden bunu rica etti. Fakat videoyu arkadaşlar o takipçim paketi teslim aldığında videoyu sizlerle paylaşacağım. Yani zannedersem haftaya videoyu yayına almış olurum. Yani takipçim sağ olsun çok da güzel şeyler söyledi bana. Çok da güzel dualar etti. Yani Allah sizin etmiş olduğunuz o duaları hem benim için hem de sizin aileniz için kabul etsin sevgili ablacığım. Ben Almanya'ya bu paketimi huzurla, sevgiyle, bereketle ve bir kucak dolusu sevgiyle hazırlayacağım birazdan. Bu videomu kesip akabinde hemen o paketin videosunu çekeceğim. Pulvinatalarımızı sevgiyle Toprak Ana'nın ellerine teslim ettikten sonra Hepinize bol bereketli, iyilik dolu, sağlık, mutluluk, sevgi dolu günler diliyorum. Kendiniz için bir şey yapın. Hoşça kalın. İyilik yapanlarınız bol olsun.